Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakın köye gelince böyle işler başlıyor işte. Salçalar yapılıyor. Salçalarımız oluyor. Kazana koyduk, domatesleri aldık. Halde hale gittik. Bizim burada Safi Bey hali var. Biraz daha uygun oluyor. Çok çocuk yaptık. Bunu süzeceğiz, çuvala koyup ondan sonra çektirmeye gidilecek. Çektirmeye gittikten sonra tavada kaynatılacak. Ne güzel kaynıyor fokur fokur. Kokusu da harika kokuyor arkadaşlar. Kaynasın bakalım. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi de bekliyorum inşallah.